Evet şirinlerim, vahşi bulmak için yola çıkıyorum. Onu daha önce bir kez kaybettim ama bir daha kaybetmeyeceğim.
Kaybolan tek şirin o değil ki. Bunu şirinciklerin evinde buldum. Onlar da vahşi şirinin yanına gitmişler.
Şirinler aşkına hemen yola çıkmalıyım.
Vahşi! Hey vahşi!
Yaratıklar aşkına, burası ne kadar garip değil mi?
Burası gün ışığında bile böyle ya.
Evet.
Ee, şirinler aşkına lütfen artık korkak şirin olmayı bırakın. İmdat! Vahşi!
Ha, demek sensin öyle mi? Görüştüğümüze çok sevindim.
E, hayır, köye dönmek istemiyoruz.
Buraya seninle kalmaya geldik.
Ya? Bize izin verirsin değil mi? Lütfen, lütfen. Çok güçlüyüz ve fazla yemek de yemeyiz.
Ya yaşasın, gidiyoruz. Yaşasın.
Sallanma miskin efendi, fazla zamanımız yok.
Biraz rahat ver Gargi. Nereye gidiyoruz sahi? Büyük planın neydi senin? Bu korkunç koku da ne böyle?
Bu başarının tatlı kokusu. Baksana.
Bu bir katran çukuru.
Tabii ya. Şirinleri katran volkanının içinde boğmayı düşünüyorum miskin. Ama işe yaraması için formülümün tam ortasına dökülmesi gerekiyor, anlıyor musun beni?
Peki bunu nasıl yapacaksın Gargi?
E, görürsün. Önce şu arabayı boşaltmamız gerekiyor. <laughs>
Ee, ne kadar, ne kadar harika değil mi? Koskocaman ağaçlar, nefis bir hava ve kaynak suları. Hepsi emrimize sunulmuş. Biz başka ne isteyebiliriz?
Ha, bir bardak fena olmazdı.
Hey! E, bırak beni, bırak beni. Ay, ay.
Ya böyle ya? Aa, çevik, sadece bir yengeçti o kadar.
Ha, bu arada ben çok acıktım, biraz yiyecek bulsak çok iyi olur diyordum.
E, onu duydun mu? Doğal yiyeceklerle karnımızı doyuramayacağımızdan eminim.
Yuvarlanan yuvarlaklar.
Aa, şey sanırım bu benim için biraz fazla doğacı. Ha?
Harika, bir bu eksikti.
Hadi ama birkaç damla yağmurun her şeyi bozmasına izin vermeyin. Aa!
Birkaç damla yağmur ha?
Bu ne kadar şirin bir ev böyle vahşi. Sizce de öyle değil mi çocuklar?
Evet, gerçekten de şirin bir yer.
Keşke eşyaları da öyle olsaydı. Ah, ay!
Hey, burada oynayacak başka hiçbir şey yok galiba. Eğlenmek için ne yaparsınız?
Ha, evet, eğlenmek. Bilirsin işte canım, şirin topu oynamak falan.
Böyle bir eğlence anlayışını ilk kez görüyorum.
Bir kez yaparsan buna da alışırsın sanırım.
Bunu asla yapabileceğimi sanmıyorum. Ne, böyle ayakta bile duramıyorum ben.
Ay.
Aa!
Aa.
Aa, düşen ateş böcekleri.
Evet, bu çalılık sayesinde hepimiz oldukça iyiyiz.
Biliyor musunuz, bana kalırsa bu çalılığın ismi... Zehirli Sarmaşık! Ay!
Kaşınan kertenkeleler.
Ya merak etmeyin. Vahşinin bu kaşıntıyı durdurabilecek bir yol bildiğinden eminim.
Ha, boş versene, ben merhem sürmek için köye döneceğim. Hadi güle güle.
Ben de öyle.
Ben de geliyorum.
Gerçekten dönmüyorsunuz değil mi? Daha yeni başlamıştık ama.
Ha, sen sonsuza kadar kaşınmak istiyorsan kal orada.
Hemen durmayın gidin. Çok umurumdaydı. Hayatınızın en büyük şansını teptiğinizi unutmayın. Olur mu? Hı, evet, sanırım sadece artık ikimiz kaldık. Şu kaşıntı konusunda bir şeyler yapabilirsin değil mi? Hı?
Ha, vahşi! Şirincikler! Neredesiniz? Ah, bu samanlıkta iğne şirinlemeye benziyor.
Şirin baba, Şirin baba, Şirin baba, Şirin baba.
Şirinlerim, şirinlere şükür ki sizi buldum.
Şirin baba. Oh.
Ay ay.
Ay, bence de öyle.
Evet, zehirli sarmaşık için bir ilacın var mı?
<laughs> Bunu deneyeyim bakayım.
Radyan ipek böceği, bu çok iyi geldi.
Evet ama ben yine de evime dönene kadar pek mutlu olamayacağım örgülüm.
Doğacı neden sizinle değil?
Oo, vahşiyle beraber kaldı Şirin Baba.
İster inan ister inanma.
Aa, henüz geri dönemeyiz ama.
Ama Şirin Baba.
Üzgünüm şirincikler ama ikisini birden bulmamız gerekiyor. Buna mecburum.
Ha, bana verdiği balözü kaşıntıyı durdurdu vahşi. Ama nedense bütün sivrisinekleri buraya topladı. Biliyor musun vahşi? Hiçbir yere gitmediğin halde neden bu kadar çok yürüyorsun? Merak ediyorum bunu doğrusu. Evet, tabii çok eğleniyorum. Ha, sanırım tabii ki çok eğleniyorum vahşi, diğer şirinler. Bunu nereden bilsinler ki? Dışarıda olmak harika bir şey. Özgürlük, doğa, vahşi hayat. Aa, oh. Bence de aynen öyle. İmdat! İmdat!
Evet miskinciğim, şimdi iniyorsun.
Dikkat et olur mu?
Ah, ne yaptığımı biliyorum ben, karışma işime.
İmdat!
Aa, e, aa, aa. Ah, tüh be, sıkışmış galiba. Dur şimdi yaparım ben. Ya. Tamam miskin, bu kadar yeter sanırım.
E bence de yeter yani Gargi.
Şimdi formülü söylediğim gibi boşalt bakalım oraya.
Tamam Gargi.
Hadi çıkar artık beni buradan.
Oo, oo, şu dişlileri yağlamalıydım.
Gargi, neler oluyor?
Patlayacak yahu.
Kendim kurtulmalıyım mı?
Düşündüğümden çabuk başladı bu iş.
Bunu sana fena ödeteceğim Gargi.
No. Aa, neden sanki neden köyden ayrıldım ki? Ee, bekle. Oh, başka şansım kalmadı. Oh! Başardım. Aa!
<laughs> Şuna bakar mısın oğlum? Bu katran ormanda önüne gelen her şeyi yutacaktır, tamam mı? E buna Şirinler Köyü de dahil tabii.
Ha, duydun mu? Onları uyarmalıyız.
Hey, neler oluyor?
Hey, ne oluyor?
Kaçın, kaçın, kaçın!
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 Katraya bırak!
Hadi koş, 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 koş!
Tamam, sakın korkmayın! Paniklemeyin! Gözlüklü Şirin sizinle! Ha? E, tamam, şimdi korkabilirsiniz!
Oh bebek, çok korkuyorum. Şirinbaba da şirincikleri aramak için o yöne doğru gitmişti.
Şirinler aşkına, bu korkunç bir şey.
Daha kötüsü de var bakın.
Kaçın şirincikler! Taşın üstüne çıkın.
Aa, sıkıştık kaldık burada Şirinbaba.
Hapşıran kurbağalar, peki şimdi ne yapacağız?
Aa, sıkı tutunun!
Ah!
Fena değildi hacı. Aferin sana.
Şirinler aşkına, eğer yükselmeye devam ederse köye de ulaşacak.
Olanlar hep Gargamel'in suçu Şirinbaba.
Peki bunu nasıl durdurabiliriz?
Hmm, kayaların tepesine ulaşabilirsek ve toprak kayması yaratabilirsek katranın akış yönünü değiştirebiliriz.
Ha, iyi ama orası çok dik. Bunu asla yapamayacağız.
Vay canına, şunun gidişine bir bakın.
Şirinbaba bak.
Çabuk ol vahşi şirinim, çabuk ol!
Vahşi, aferin sana.
Yolu değiştirdi küçük şirinlerim. Köyümüz kurtuldu.
Komik olan nedir?
O taraftaki bir yaşadığı aklıma geldi de örgülü.
Ah miskin efendi, o küçük mavi yaratıklar şu anda katran şirin olmuş durumdalar. <laughs>
Ne? Bu ses de ne?
He?
Oo, hayır!
Ne oluyor? Ne oldu?
E, kapıyı açma gelmesin.
Aa!
Çabuk çatıya çatıya hadi.
Ah, oh.
Evet Gargi, bir başarı hikayesi daha değil mi?
Aa, bu şirinlerden nefret ediyorum, nefret ediyorum, nefret!
Evet Vahşi Şirin, köyümüzü kurtardığın için seni Şirin Onur Madalyası ile ödüllendiriyorum, tamam mı?
Yaşasın.
Yaşasın!
<laughs> Bu dekorasyon için.
Vahşi, eğer köyde yaşamak istiyorsan bundan çok memnun kalacağız.
Ha, evet, eğer kalırsan seninle tüm güzellik malzemelerimi paylaşabilirim.
Ben de bugüne kadar kimseye dikmediğim kadar güzel elbiseler dikerim sana.
Ayrıca ben gözlüklü Şirin sana ünlü alıntılarımın hepsini şahsen okuyacağım. Bunları emin olabilirsin.
Seni anlıyorum küçük vahşi şirinim. Orman senin gerçek evin.
Sanırım artık ben de köyün gerçek evim olduğunu öğrenmiş oldum. Seni tekrar görürsem sevinirim. İstediğin zaman gelebilirsin. Güle güle Vahşi. Güle güle Vahşi. Güle güle.
Güle güle Vahşi.
Güle güle.